Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah, bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün sizlere harika bir kek tarifimiz var arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ama kekimizi bugün kim yapıyor?
Biz. Biz.
Sibel ve Can bize bugün kek yapacaklar arkadaşlar. Hep birlikte mutfağa geçelim bakalım.
Peki annem söyledi bir tek. Ne yapacağım?
Tamam, ben sadece söyleyeceğim ne yapacakları ama Can ve Sibel yapacaklar arkadaşlar. Ben karışmayacağım.
Hı hı.
Bugünkü kek Sibel ve Can yapıyor. Eminim ki harika olacak. Hep birlikte mutfağa geçelim ve kek yapmaya başlayalım.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Ben de.
Hemen yapmak istiyoruz.
Evet.
İyi, hadi bakalım.
Hı?
Neyli kek yapacaksınız bize?
Üzümlü ve bademli kek.
Evet.
Tamam. Önce malzemelerimizi söyleyelim arkadaşlara, değil mi?
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar, burada malzemeleri hazırladım. Çocuklar zorlanmasınlar diye. Gördüğünüz gibi iki adet yumurta var.
Yumurta.
Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarımdan bir tık fazla sıvı yağ, bir su bardak süt, iki buçuk su bardak un hazırladık arkadaşlar.
Yağ. Süt.
Kıvamına göre bakacağız. Evet arkadaşlar, bir su bardak şeker, bir küçük kase üzüm ve biraz badem. Badem olmasa da olur arkadaşlar. Malzememiz bu kadar. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım.
Önce ne yapacaksınız? Söyleyin bakalım.
Yumurta.
Aferin. Hadi Can, yumurta ekle bakalım.
Hepsini mi?
Ekleyeceğim.
Evet, iki adet yumurtayı.
Ha, birazcık
<laughs> Kaza oldu. Olabilir.
Ha.
Evet, yumurta döktük.
Döktük.
Şimdi sonra ne yapıyorduk?
Hmm.
Ben bilmiyorum.
Yağ.
Ya
Yağdan önce ne yapıyorduk? Başka bir şey var.
süt mü?
Şeker.
Şeker. Aferin. Hadi bakalım, al şekeri Can.
Ye.
Hepsini mi yoksa biraz mı?
Dök bakalım.
Hepsini dökeceğiz. Bir su bardak anneciğim.
Hepsini. Aa.
Aferin sana. Şimdi güzelce çırpıyoruz.
Evet.
Şöyle küpük küpük olana kadar, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Hemen oldu bile.
Çok güzel gidiyorsunuz. Aferin size. Bakalım Sibel ve Can yaptı kek tadı nasıl olacak arkadaşlar. Biraz da Can çırpmak ister misin?
Tamam. Al.
Hı.
Hadi bakalım.
Oo, Can birazcık hızlı.
Şimdi hızlı olsun diye.
<laughs> Tamam. Tekrar ablaya verebilirsin. Çırpmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Sibel çırpmaya devam ediyor. Yumurtayla şeker bu şekilde bu kıvama gelene kadar çırpmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kek böyle daha güzel olur. Daha lezzetli olur. Bakalım kızım kıvam nasıl oldu? Göster bakalım. Bu şekilde yeterli anneciğim. Tamam mı? Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi sıra ne ekleyeceğiz Can?
Yağ.
Şimdi olur, yağ da olur, süt de olur. Hangisinden başlamak isterseniz ekleyebilirsiniz.
Yağ mı süt mü Can? Süt. Tamam, süt.
Tamam.
Ay, çok oldu bu biraz. Çok.
Tamam, yavaşça dök. Bismillah.
Bir şey olmaz.
Hepsini boşalt anneciğim.
Tek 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 bakalım.
Harikasın. Hadi çırp biraz.
Şimdi. Aa, turunculaştı yenge. Süt ek.
Aa, şimdi biraz daha kolaylaştı.
Şimdi yağ da ekleyebilirsin Can.
Cana yağ da ekle aşkım.
Ya hepsini değil mi?
Evet, hepsi.
Evet.
Dök bakalım.
Aferin Can'a. Çırp biraz daha annem.
Ya azmış.
Süpersiniz. Şimdi vanilya ekleyelim Can.
Hangisi?
Vanilya hangisini diyeceğim?
Bu mu? Bu mu?
Az olan vanilya anneciğim.
Bu mu?
Evet. Onu da hepsini ekliyoruz.
Dök bakalım.
Çok güzel. Biraz daha kaldı annem içine. Onu da boşaltalım.
Dök bakalım.
Dökülmüyor.
Tamam, ben şöyle yapayım.
Oldu mu? Tamam. Çırpalım güzelce.
Son kaç tane kaldı?
Tamam. Şimdi bir su bardak unu ekleyelim annem.
Bu mu?
Evet. Evet.
Al bakalım Can'a dök. Dök bakalım. Dök dök dök.
Tamam kızım. Hadi sen de çırp biraz. Unu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Tam istediğimiz kıvama
Nasıl oldu?
gelene kadar.
Can diyor nasıl oldu?
Güzelce çırpalım. Böyle topak topak içinde kalmasın. Kenardan da al annem.
Kalırsa içinde.
Kalmaması için güzelce çırpmamız gerekiyor. Şimdi hala çok cıvık değil mi?
Evet.
Ve ikinci su bardağı da e, unu ekliyoruz.
Dök bakalım Can.
Aferin sana. Şimdi bekle annem.
Tamam.
Kabartma tozu da ekleyelim.
Dök bakalım canım.
Süpersin. Şimdi yavaşça karıştır. Acele etmeye gerek yok. Hamur böyle toparlana kadar.
Aa.
Evet Sibel.
Aa, sanki hamur, o, hamur oldu.
Çok iyi gidiyorsun annem.
E işte. Ve sertleşti.
Şöyle sağdaki kenardaki e, unları da almaya çalış kızım. Güzel. Nasıl oldu kıvamı? Bir bakayım.
Katı. Çok. Yani Bayağı katı oldu galiba.
Şimdilik iyi gibi ama biraz daha çırpmamız gerekiyor.
Evet.
Bir tık daha çırp annem.
Artık çırpamıyorum, o kadar kalın ki.
Kıvamı katılaştı çünkü, değil mi?
Evet.
Evet, az önce çok kolay çırpınıyordu.
Evet arkadaşlar, kek bu şekilde hazır. iki bardak, iki su bardak un ve bir yemek kaşığı daha ekledik.
Evet.
Bu şekilde kıvamı çok iyi oldu arkadaşlar.
Evet. Evet.
Çünkü badem ve üzümü ekleyeceğiz için böyle biraz kıvamı katı olması gerekiyor. Altta dibine girmesin diye bademler ve üzümler. Şimdi Can ne yapıyorsun? Can, borcamımızı çıkarttık. Onu yağlatıyoruz. Biraz yağ döktük altına. Evet.
Yap bak.
Hadi her yere sür bakalım. Evet arkadaşlar. Kekimiz hazır. Şimdi e, borcamımızı boşaltıyoruz.
Evet.
Bu aşamayı ben yapmak istedim. Çünkü biraz e, kasemiz ağır arkadaşlar.
Evet. Ağır.
Ve Sibel'e kıyamadım.
Evet.
Sibel biraz daha büyüsün. Keki tek başına yapar.
Yapalım.
Ben artık söylemem, değil mi? Artık öğrendiniz kek nasıl yapılıyor, değil mi?
Evet.
Genel olarak bütün tarifler aynı arkadaşlar.
Evet.
Şöyle. Hı. Şimdi süslemeye geçeceğiz ve onu Can ve Sibel devam edecek. Evet arkadaşlar, keki borcama boşalttık. Dediğim gibi herhangi bir tepside yapabilirsiniz.
Şimdi
Yuvarlak borcamda, kek kalıbında.
evet.
O size ait arkadaşlar. Biz bugün böyle bir borcam içinde yapmak istedik.
Şimdi bademlerimizi ve üzümleri koyacağız.
Sibel badem aldı. Can da üzümleri. Hadi bakalım süslemeye başlayın. Kim daha güzel yapıyor bakalım. Nasıl gidiyor Can?
Güzel.
Bu tarafa da yapabilirsin. Yani her yeri boşaltacaksın.
Hadi aç.
Sadece yarım değil.
Yarısı badem, yarısı üzüm.
Evet.
Yok anneciğim, karıştırın. Çünkü buradaki yiyen sadece üzüm yiyecek.
Tamam.
Oradaki yiyen sadece badem yiyecek. Olmaz. Karışık olsun, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Biraz ben de yardımcı olabilir miyim?
Hı hı.
Tamam.
Şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle boşaltalım üstüne. Evet arkadaşlar, badem ve üzümü üstüne koyduk. Aslında hamurun içine de ekleyebilirsiniz ama biz böyle üstüne koymak istedik. Hem görüntüsü daha güzel hem de çok altına dibine girmez. Bakalım şimdi kekimiz hazır mı?
Hazır.
Hazır mı Can?
Hazır.
Hazır.
Şimdi keki fırına götürüyoruz. yüz seksen derece yaklaşık yirmi otuz dakika arasında pişireceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Oraya siz dikkat edin. Fırın fırına göre değişiyor çünkü.
Evet.
Bakalım kekimiz hazır olduktan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, keki şimdi fırından çıkarttım. Biraz soğusun, ondan sonra dilimleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkarttık. Şu şekilde göstereyim sizlere. Sibel ve Can'ın yaptığı keki bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem gözüküyor.
Evet.
Ve kokusu da gerçekten çok güzel. Şimdi dilimleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Bismillah. Şöyle. Biraz daha soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Onun için kızım biraz dikkat et. Daha çok soğumadı.
Evet. Az önce elimde oldu, elim yandı.
Ee, evet.
Benimki de.
Hepsini dilimlemeyeceğim. Biraz daha soğuması gerekiyor ama maksat size göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten kokusu çok güzel. Şöyle indireyim ben bıçağımı. Bir dilim çıkartmaya çalışacağım. Bakalım. Oo, vallahi çok güzel çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Hmm.
Harika.
Çok güzel.
Şuradan da bir dilim alalım. Gerçekten muhteşem ama dediğim gibi hala sıcak.
Evet.
Biraz soğusun, daha güzel olacak.
Bakayım.
Şurada tam ortadan da bir dilim almak istiyorum.
Can.
Gördünüz arkadaşlar, şöyle. Tabağa üç dilim aldık ve böyle sizlere göstermek istiyoruz arkadaşlar. Daha da yakın bir şekilde. Yani Sibel ve Can'ın yaptığı kek gerçekten çok güzel çıktı.
Müthiş. Müthiş.
Müthiş. Gerçekten harika gözüküyor.
Müthiş.
Evet arkadaşlar, şimdi kekten Sibel ve Can tadına bakmak istiyor.
Evet.
Size yedireyim mi ben?
Önce Can'a yedir. Canım öyle istiyor.
Önce Can'a ver dedi arkadaşlar. İşte ablalık böyle bir şey. Şimdi Sibel tadına bakacak. Ve ama gerçekten arkadaşlar çok güzel bir tarif çıktı. Yapmanızı
İstiyoruz.
tavsiye ederiz, değil mi? Yani siz de eminim beğeneceksiniz. Al bakalım da. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer Sibel ve Can yaptığı keki beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.